Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün markete yeni gelen balkabağı kutusunu açacağım. 10 yazdı. Parladı. Oo, üstüne bir de parladı. Aksesuar. Ana karakter. Lan. Çok iyi arkadaşlar. Normalde bağırırdım da saat çok erken. Birazdan okula gideceğim zaten. Oğlum yine 10 yazdı. Aksesuar her zaman da karakter. Oğlum yine parladı. Yine yıldız gücü. Yine parladım. Oha. Ali mi? Oğlum ne oluyor bu videoda lan? 4 kez parladı. Yani bir dur artık. Tamam. İlk defa bir kutuda hiçbir şey çıkmadı da. Oğlum benim 66 karakterim oldu. Yeni iki tane karakter. Ve Ali'yi zaten çok istiyordum. Otis'i de istiyordum. Bende kostümü yok muydu bunun? Aa, bende bu vardı sanıyordum ama neyse. Arkadaşlar çok iyi. Bu çok iyi bir açılımdı. Müthişti hatta. Günlük hediyeyi hemen alalım. Normalde bana hiçbir şey çıkmıyordu ama bu sefer çok iyi bir şekilde çıktı bayağı bir şey. Haberlerde ne var? Sırası diğerinde efsanevi star hediyesi verirler inşallah. Ben oy veriyorum kanka. Başka bir tanesine oy verebiliyor muyum? Ben bunu anlamadım çünkü de neyse. Bakalım bakalım bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün açtık şimdi. Bir tane star hediyesi açarak devam edeceğiz videoya. Efsanevi çıkar mı lan? Aga be. Evet. Ali maxlayabilecek. Hani 15.000 altına kadar max.
Tamam. Tamam. Arli ile de kupa kasalım arkadaşlar herhalde. Evet. Oğlum. Neyse, güzel maçtı.
You just wouldn't listen.
Oy. Bence de olağanüstü bir karakter. Çok güzel bir karakter. Evet.
Yo, be prepared for some. Hey, take it easy, bro.
Pas.
Splash damage. Let's just hang. Yo, be prepared. Nope, not feeling it.
Has. Bu Shelly bot bu arada.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater. Go easy, keep it cheesy.
Oğlum.
Riding the wave of victory, Brohemians.
Trick shot müthiş müthiş. Arkadaşlar bugün okulda beden var, müthiş. Arkadaşlar bugün bedende var. Evet. Çok iyi. Ne diyebilirim ben acaba? Bakalım, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Arkadaşlar Cordelius, Clancy ve Edgar geldi.
Yo, be prepared for some
Yaz. Hadi bu. Bo öldürdü onu. Bo. Bo senin. Bye bye. Bak gel.
Keep it cheesy.
Yok canım istemedi. Adamsın, bak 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 bak. Öldür onu. Ya sen nasıl bir...
Go easy. Keep it cheesy.
Dur şuraya geçeyim en iyisi. Evet top. Aa!
More sunscreen at home.
Helal olsun. Ultiyi de attı bence ama.
Yo, where my peeps at?
No. Hayır. Hayır, öyle gidiyorlar. Benim yüzümden tabii ki. Dalga geçmek çok iyi benim işim ama neyse.
Going in at the deep end, my dudes.
Bo gel senin canına bakayım. Al şunu kulübe. Ben de bunları sürpriz yapacağım bak. Beni öldüren ki hangi şer? Geliyorum, bekleyin arkadaşlar.
Going in at the deep end, my dudes.
Evet arkadaşlar.
Just when you thought it was safe.
O Edgar benim üstüme atlayacak, evet.
Chill, bro.
Gidiyorum gidiyorum çünkü o da var. Bu senin ben am.
Dived into battle. Came out for
Yemeyin bak sizi. Ya son dakika golü ya son saniyede.
Mildly effective lifeguarding.
Ana. Yalnız kaldık lan. Bak dua et, hızlı koşuyorsun ha. Ben de dodge'luyorum lan. Evet, yendik arkadaşlar. Oo, efsanevi çıktı lan. Arkadaşlar efsanevi çıktı arkadaşlar. Basacağım. Bastım. Oğlum bu videoda kaç tane karakter açtık lan? Çok iyi. Sadece Maisie kaldı destansı da. Oha ya. 63 karakterim şu an 4 karakter kazandım yani bak. Onlar da şunlar. Yani dün ve bugün. 1, 2, 3. Bir de dak. 4. Hayat çok. Arkadaşlar bu video güzel. Bu ne ya? Çok iyi. Çok iyi. Mega kutudan Duck çıkmıştı. Ben onun videosunu atamamıştım. Rastgele açayım demiştim ama. Hayır ha, gelmeyin iyisi sen. Atayım mı lan? Şimdi ben ultiyle atacağım bunu. Neden? Canım istedi. Geliyor. Ben cam basıyorum. Nasıl attı lan? Tamam böyle. Çok yumuşak olmuş. Evet arkadaşlar, bir diğer maçımıza başlıyoruz.
Come with me, little swimmers. Time for
Batur. Enes Patos. Evet şöyle kaçtım. Evet.
Ulti bastı Rico. Rico ulti basacak şimdi, bak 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 bastı. Evet. Oğlum. Bu Rico oyundaki en güçlü karakterlerden biri, baksana şuna.
Let's dive into this splashy showdown.
Bekle lan, yanına geliyorum, bekle bekle. Ay ay. Ali Kaze.
Where my pizza?
Yap şovunu. Helal lan. Rico'ya daldı geçtim. Bu adam hangi yüreği var? Gol yedik. Sadece bu Rico'yla bir oynuyor. Ya hepsi oynattı. Ben duvarın arkasından vururum ki. Vuramam artık. Has. Helal olsun lan. İlk kişi öldürdük. Hadi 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 hadi. İleri az sonra ulti bas.
Lifeguarding.
Daha iki maç daha kazanırsak arkadaşlar, saat çok geç.
Oh, I got the munchies.
Bak bak bak. Adam adam adam. Atalım mı lan? He? Atalım mı? Müthiş bir gol, müthiş bir gol. Çok iyi. Adamlar bir daha hata yapmak istemeyecekler bence ama neyse.
Hey, check it out. I got more moves than a synchronized swim team. Dude.
Ana. Oha oğlum.
Yo, where my peeps at? Don't choke on your food, bruh. Stay chill, bruh.
Efsanevi çıkarsam oğlum. Bunu açıkladı arkadaşlar. Kim geldi lan? Lan tableti ters tutuyorum ama. Heh. Biliyorum bak öyle bir şey yapacağını. Ultisini harcamayı bekledik ki ultisini harcasın.
That was clutch.
Ver bana. Ben şimdi ulti basacağım. İkimizi de uçuracak baba. Bana uçur.
I'm only here for the sunscreen. Light work.
Dalga geçmeyi seviyorum. Muhteşem bir gol atmak. Gizemli bile çıkarsa malım. Oh, çıkma lan. Efsanevi çıkarsa. Hı. Efsanevi çıkarsa malım. Abi.
Bu video çok şanslıydık. Gerçekten aşırı şanslıydık hatta. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.